Haydi bir daha varmış. Canımı önce basaydım daha iyiydi aslında. Şu iki kask almam lazım. Gördüm seni de. Hayır. Silah bulurum orada. Orada silah var mıdır?
Loot hiçbir şey yok ki burada. Çıkamayacağım buradan.
Ölün artık gaza. Bunların tek bir kurtarıcısı var değil mi? Şu an. <laughs> Toplu katliam. <laughs> Ay ay. Allah Allah.
Lan araç geliyor, araç. Senin keyfin gelene kadar, sen hareket edene kadar araç geliyor. Kemal kim lan, ben Tayrüz. Yorum epey de alacağız mecbur. Şimdi bir M249. Bir adet M200. Sende de AKM var, ne olmuş yani. Şurada bekleyeni gördüm.